Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. Bugün 8. sınıf öğrencilerimizle birlikte 5. ünitemizin son konusu olan Türkiye Cumhuriyeti'ne yönelik tehditler konusunu işleyip ünitemizi bitireceğiz. Ekranda gördüğünüz ders notlarının PDF hali açıklama kısmında mevcuttur. Oradan alıp sizler de benimle birlikte takip edebilir, notlar çıkarıp kullanabilirsiniz. Bundan sonra da bu tarz videolarımız devam edecek. Bize destek olmak için videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir, kanalımıza abone olup bildirimleri açarak ders ve videolarımız geldikçe haberdar olabilirsiniz. Vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. Arkadaşlar, öncelikle ilk işleyeceğimiz konu Şeyh Said İsyanı. Yıl 1925. Lozan'dan sonra Türkiye ile İngiltere arasında Musul'un kime ait olduğu ile ilgili görüşmeler başlamıştı. Biliyorsunuz ki Lozan'da Musul konusu çözülememişti ve 9 ay içerisinde Türkiye ile İngiltere arasında bu konu karara bağlanacak maddesi konulmuştu. İngiltere, Güneydoğu Anadolu bölgesinde başlayan huzursuzluğu kendi lehine çevirmek için çalışmalara başladı. Yani aslında isyanı kullanacak İngiltere biraz da. Arkadaşlar, halifeliğin kaldırılmasından dolayı bölge halkının dini konulardaki hassasiyeti daha da artıyor ve bir isyan çıkma olasılığı beliriyor. Biz biliyoruz ki zaten halifelik daha sonra kaldırılmıştı saltanattan. Zaten halifeliğin daha geç kaldırılmasının sebebi de toplumun bu olgunluğa erişememesiydi. İşte doğu bölgemizdeki insanların halifeliğin kaldırılmasını din elden gidiyor olarak görmesi o bölgede bir isyanın çıkma hazırlığını bizlere zaten gösteriyordu. Arkadaşlar, isyancıların amacı cumhuriyet ve inkılapları ortadan kaldırarak eski rejimi yani saltanat ve halifeliği tekrar getirmekti. Bir de bunun üstüne İngiliz casusların halkı daha da kışkırtması zaten bölgeyi kaynar kazan haline getirdi ve Şeyh Said önderliğinde bölgede bir isyan çıktı. Hükümet tarafından çıkarılan Takriri Sükun kanunu ile çıkarılan bu isyan bastırıldı arkadaşlar. Şeyh Said isyanı önemli sonuçlar doğurmuştur arkadaşlar. Şimdi bunlara bir bakalım. Cumhuriyete ve inkılaplara karşı çıkan ilk büyük ayaklanmadır ve bu ayaklanma engellenmiştir. Şeyh Said isyanı ile uğraşırken maalesef Musul'u İngilizlere bırakmak durumunda kalıyoruz. Bu bizim için gerçekten çok üzücü bir nokta arkadaşlar. Çünkü Şeyh Said isyanı ile eğer uğraşmasaydık, gereken önemi Musul konusuna verebilseydik belki de bugün Musul, Kerkük bizim topraklarımız olacaktı ve petrol bölgesine sahip olacaktık. Ama maalesef ülke içerisinde çıkan yangın dıştaki olaydan daha önemli olduğu için o dönemde yoğunluğu Şeyh Said isyanına vermek zorunda kalıyoruz ve Musul'u maalesef İngiltere'ye bırakıyoruz.
Bu isyana karışan kişiler Terakkiperver Fırkası, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın üyesi olması gerekçesiyle bu parti de isyandan hemen sonra kapatılmıştır. Böylece çok partili hayata geçiş için ilk deneme başarısız olmuş oluyor. Arkadaşlar önemli noktamıza hemen değinelim. Şeyh Said isyanı sonucunda iç politikada Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kapatılmış ve çok partili yaşam zarar görmüştür. Dış politikada ise misak-ı milliye aykırı olarak topraklarımız dışarıda kalmıştır. Musul, Kerkük'ü maalesef bu sebeple kaybediyoruz. Yani Şeyh Said isyanı hem içte hem de dışta maalesef bizi sıkıntılara sürüklemiş bir olaydır. Gelelim yine Cumhuriyetimizi ve yenilikleri yıkmak isteyen bir diğer olaya. Kubilay Menemen olayı. Tarih 1930. Arkadaşlar Fethi Okyar hatırlayacaksınız Serbest Cumhuriyet Fırkası'nı kurmuştu. İkinci çok partili hayata geçiş denememizdi. Ancak Serbest Cumhuriyet Fırkası'nı Fethi Okyar'ın kapanma sebebini belki hatırlarsınız. Kapatma sebebini belki hatırlarsınız. Partiye eski rejim yanlarının doluşmaya başladığını gören Fethi Okyar partisini feshediyordu. Zaten hemen kapanmadan sonra Manisa'da bulunan Derviş Mehmet isimli bir kişi etrafına insanları toplayarak İzmir'in Menemen ilçesine geliyor. Ve Menemen'de halkın dini duygularını kullanarak cumhuriyet ve inkılaplara karşı bir isyan çıkarıyor. Dikkat ederseniz burada iki olayda da ortak bir nokta var. Halkımızın dini duygularının kötüye kullanılması. Yani aslında dini konular bizim hassas karnımız. İsyancılar kendilerine engel olmak isteyen öğretmen asteğmen olarak vatani görevini yapan Mustafa Fehmi Kubilay'ı ve iki bekçiyi şehit ediyorlar. Bu olay sonrası daha da cesaretlenen isyancılar Menemen sokaklarında halkı inkılaplara ve devletin rejimine yani cumhuriyete karşı kışkırtmaya başlıyorlar. Menemen'de çıkan isyan, bu isyan askeri birlikler tarafından güçlükle bastırılıyor. İsyancılar yakalanarak gerekli cezaya çarptırılıyorlar. Arkadaşlar Kubilay olayının etkisiyle çok partili hayata geçiş çalışmaları maalesef ikinci defa sekteye uğramış oluyordu. Birincisi Şeyh Said isyanıyla oldu. Kubilay olayından hemen önce partinin kapanması da zaten ne kadar hayırlı bir kapanma olduğunu bizlere gösteriyor. Arkadaşlar Cumhuriyet'in varlığına yönelik ortaya çıkan Menemen olayı, Menemen olayını Türk milleti yine protesto ediyor. Yani aslında Türk milleti burada tekrardan Cumhuriyete bağlı olduğunu bir kez daha gösteriyor. Şimdi gelelim önemli bölümüne. İzmir suikasti, Şeyh Said isyanı ve Menemen olayı yeniliklere, inkılaplara ve rejime karşı olanların gerçekleştirmek istedikleri olaydır. Üçünün ortak özelliği budur. Yani yapılan yeniliklere bir, inkılaplara yine yeniliklere diyoruz. İki ve rejime yönelik, yani cumhuriyeti yıkmaya yönelik bir olaydır. Bu olayların neticesinde de zaten çok partili hayata uzun bir süre geçemiyoruz.
Son olarak arkadaşlar, Cumhuriyetimize yönelik sadece bu iki tehdit olmadı. Daha sonrasında da tehditler yaşadı Cumhuriyetimiz. Ülkemiz kendisine yönelen iç ve dış tehditler karşısında ancak milli çıkarlarından ve bağımsızlığından asla ödün vermedi. Milli mücadeleyi zafere ulaştıran bağımsızlık ruhu milli birlik ve beraberlik gücüyle birleşince ülkemize yönelik tüm tehditler başarıyla engellendi arkadaşlar. Ülkemize yönelik tehditler sadece dış güçlerle sınırlı kalmamıştır. Ülkemizde darbe girişimleri oldu, askeri müdahaleler oldu, isyanlar yine ülkemizde görüldü. Bunlar ülkemizi tehdit eden iç tehditlerdi. Son yıllarda ülkemize yönelik iç tehditlerden bir tanesi de arkadaşlar 15 Temmuz 2016 yılında olan hain darbe girişimiydi. Birlik ve beraberlik içerisinde, bakın buradaki bu duygu çok önemli. Birliktelikle birlikte halkımız 15 Temmuz'da vatanını sonuna kadar savundu ve iradesine, cumhuriyetine sahip çıktı. Milli irade ve cumhuriyetine sahip çıktı. Bundan sonra da belki cumhuriyetimize yönelik tehditler bitmeyecek ama biz cumhuriyetimizi nasıl koruyacağız arkadaşlar? Birlik ve beraberlik içerisinde topyekün bir şekilde hepimiz cumhuriyetimize sahip çıkarak koruyacağız. Zaten Atatürk bu cumhuriyeti kimlere emanet etti? Sizin benim gibi gençlere emanet etti ve biz bu cumhuriyeti korumakla sorumluyuz, görevliyiz. Evet sevgili arkadaşlar, bugün bu konuyla birlikte 5. ünite konularımızı tamamen bitirmiş oluyoruz. Çok kısa bir süre içerisinde de 5. ünite full tekrar dersimiz yayında olacak. Bize destek olmak isterseniz videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir, kanalımıza abone olup bildirimler açarak ders ve videolarımız geldikçe haberdar olabilirsiniz. Başka derslerde ve videolarda görüşmek üzere.